Düz dara yar düz dara, yar zülüfün düz dara. doksan dokuz yarem var, sen açtırdın yüz yara. Oy aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesinir seni sevdiğim zaman. Of aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesinir seni sevdiğim zaman. Allah. Düz dara yar, düz dara, yar zülüfün düz dara. Nice güzeller sevdim, hala gönlüm sendedir. Düzdedir yar, düzdedir, yar zülüfün düzdedir. Nice güzeller gördüm, hala gönlüm sendedir. Of aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesinir seni sevdiğim zaman. Oy aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesinir seni gördüğüm zaman. Elimde yok adresin, hmm. Şimdi bilmem neredesin. Aşkımın ödülü müydü habersizce gidişin? Sana öyle hasretim bu Ekim akşamında. Neyleyim sen yoksan eğer, neyleyim başkent Ankara'da. Hmm, hmm. Ne de haklıymış meğer aşk uğruna yananla. Sen de beni yakıp gittin geçen yıl bu zamanla. Ne de haklıymış meğer aşk uğruna yananla. Sense beni yaktın gittin geçen sene bu zamanla.